Hey sen gerizekalı, köyümüze işiyorsun.
Kim var lan orada?
Bırak beni çabuk.
Lan demek şirinler gerçekmiş. Ulan iyi bir de değildim ama demek kalbim temiz. Ne yapıyorsun lan gözlüklü şirin?
Bildin gerizekalı, şimdi bırak.
Sizin ev bura mı? Oğlum niye demedin sabah biz bunları toplayıp mantar sote yaptık. Sizin evi yemişiz oğlum. Niye söylemedin?
Aşçı Şirin'in evini yedin salak.
Oğlum bir şey soracağım. Allah aşkına doğruyu söyle. Şirine'ye çakıyor kesin, bu kaslı şirin var ya, o güçlü olan o çakıyor değil mi?
Tabii ki de hayır. Şirin Baba çakıyor.
Vay orospu çocuğu. Bütün köye kardeşlik mesajı veriyordu. Demek malın iyisini o götürüyor. Neyse hadi oğlum sen git, gece kimse görmesin, hadi siktir git. Şirinler de bok gibi kokuyormuş.
Gerizekalı, hala köye işiyorsun.
Tamam başka yere işiyorum.
2 saattir nereye gittin?
Oğlum anlatsam inanmazsınız ha. Şirinleri gördüm amına koyayım.
Yok ebesin namı.
Ne yalan söyleyeceğim amına koyayım. Ananı sikeyim. Niye vuruyorsun orospu çocuğu?
Siktir git. Oğlum bir daha bu çocuğa bir şey yedir.